Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Salça üretimini yapan bir firma dik dairesi şeklinde şekil birdeki gibi ürettiği salçaların üretim taktiğini değiştirip yarıçap uzunluğu üç kat arttırılıp yüksekliği bir bölü sekizine indiriliyor. Buna göre şekil ikideki gibi üretilen salçanın şekil birdeki üretilen salçanın hacmine oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet arkadaşlar, işlem kolaylığı için ben yarıçapıma iki söyleyeyim, yüksekliğime de sekiz söyleyeyim. Bu birinci şekildeki işlem için olsun. İkinci şekildeki e, salçanın yarıçapım da üç kat arttırıyorsa ikinin üç katı ne olur? altı. iki kat da ekstra artırılması lazımdı. O yüzden yarıçapım ne olur arkadaşlar? Bakın sekiz olur. Yüksekliği de bir bölü sekizine indiriyor. sekizin bir bölü sekizi ne eder? bir olur. Hemen hacim hesaplamamızı yapalım. Hacim hesaplaması neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız daire olduğu için pi çarpı r kare çarpı h. Pi'ye gerek yok. İkisinde de aynı şekilde pi'ler devreye girdiği için hesap etmesek de olur. Bakın yarıçapım kaçtı burada? ikinin karesi çarpı yüksekliğim kaç? sekiz. ikinin karesi dört. sekize çarpsam ne olur? otuz iki pi olur. Birinci şeklin hacmi. İkinci şeklin hacmine bakalım. Yine taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı daire olduğu için pi çarpı r kare çarpı h'tı. Pi hesap etmemize gerek yoktu aynı şekilde. Yarıçapım bakın sekiz, sekizin karesi çarpı yüksekliğimiz de bir. sekizin karesi altmış dört, bir ile çarpsam yine kendisi altmış dört pi. Dikkat edersek arkadaşlar bakın şekil ikideki hacim altmış dört pi, şekil birdeki hacim ise otuz iki pi. Yani şekil ikideki hacim şekil birdeki hacmin iki katıdır. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.